Veriler geldi. Küçükbaş hayvan varlığımız ve büyükbaş hayvan varlığımız. Yani geçtiğimiz yıl neredeydik, bu sene neredeyiz? Yine Sivas Tarım ve e, Orman Müdürlüğü bu konuda tabii ki verileri kamuoyuyla paylaştı ve yapmış oldukları çalışmalar içerisinde Sivas'ta küçükbaş ve büyükbaş hayvan varlığında artış yaşandığını duyurdu. Güzel. Yani vatandaşımız, çiftçimiz toprakla, tarımla, işte köyünde, ilçesinde değil mi? E, veya da besi alanlarında küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarla daha böyle e, iyi bir şekilde çalışmalar yapan çiftçilerimizin daha da böyle arttığı o zaman görülüyor değil mi? Küçükbaş ve büyükbaşta bir artış yaşanıyor. Küçükbaş hayvan sayısı dokuz yüz on dokuz bin altı yüz seksen yedi, büyükbaş hayvan sayısı ise dört yüz on dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz olarak e, açıklandı sevgili izleyenlerimiz. E, tabii bunları yine e, Sivas'ta e, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bu açıklamaları, bu verileri paylaştı. Arkamda da şu anda verileri görmektesiniz. Hatta ben şöyle kendimi e, biraz e, şu tarafa çekeyim. Siz hatta verileri yıllara göre görebilirsiniz. İşte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir neredeydik, nereye gelmişiz? Yani işte büyükbaş hayvan sayısında bir artış yaşandığını çizelgede orada görüyorsunuz. Zaten ok işareti yukarıya doğru gidiyor. İşte gri, açık mavi, kırmızı, koyu mavi rakamları görüyorsunuz. İşte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarında büyükbaş hayvan varlığında bir artış olduğunu siz de oradaki şekillerden görüyorsunuz. Yine aynı şekilde küçükbaşta da artış söz konusu sevgili izleyenlerimiz. İşte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılları arasındaki veriler bunlar işte kamuoyuyla paylaşıldı ve küçükbaş hayvan sayısı dokuz yüz bin on dokuz, dokuz yüz on dokuz bin altı yüz seksen yedi, büyükbaş hayvan sayısı ise dört yüz on dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz olarak kamuoyu ile böylece paylaşıldı. Biz de efendim sizlerle bu verileri, bu rakamları paylaşmış olduk. Ekranlarınıza hemen onların detaylarını da getirmiş olduk.